Hı? Zeytin! Çabuk odanı topla, son kez söylüyorum.
Sonra toplarım anne. Şimdi limonla uçak şovunu izlemeye gidiyorum.
Hala o tekerleği tamir etmedin mi?
Acelesi yok, sonra yaparım.
Zeytin, evden çıkacağım ben de, anahtarlarını al.
Tamamdır. Görüşürüz. Hı?
Aa, Zeytin bak.
Wow! Süper!
Uçağın nerede Zeytin? Sen yarışmaya katılmayacak mısın yoksa?
Yok ya, ben iki ay sonraki gerçek uçak şovuna gideceğim. Ya bugünkü yarışma değil ki. Çalışmaya ihtiyacı olanlar için prova. Ben sadece izlemeye gideceğim.
Ee, sanmıyorum Zeytin. Sadece bugünkü turu geçenler asıl uçak şovunda yer alabilecekler.
Ne?
Aa.
A- ama ama ben daha uçağımı yapamadım bile.
Acele etmelisin Zeytin. Hadi gel, ben sana yardım edeyim.
Ee, uçak şovunda görüşürüz.
Ne oldu burada böyle?
Hı?
Etraf darmadağın.
Ya sonra toplayacağım. Hadi başlayalım. Öf. Bu ne be? Bak bu alan bize yeter de artar bile.
Hmm. Yapıştırıcı ve makasa ihtiyacımız var.
Hemen geliyor. Nerede bu ya? Aa, aa bu, ha? Ee,
Hadi Zeytin, zaten geç kaldık.
burada bir yerdelerdi. Hah, işte buldum. Limon, limon. Nerede bu ya? Hah, işte buradasın.
Sayın seyirciler, Limon ve Zeytin bu seneki uçak şovunun şampiyonu oldular.
İşte bu, bu. <laughs>
Hadi Zeytin.
Oh.
Çabuk. Al bakalım. Hadi.
Başardık.
Tekrar merhaba sayın seyirciler ve karşınızda üç numaralı yarışmacımız Akın Pokın.
Hmm. Hı.
Heh, yetiştik.
Ne?
Hala zamanımız var Zeytin.
Hadi o zaman bir deneme uçuşu yapalım. Bu ne oluyor ya? Kontrol etmiyor bu.
Düştü.
Ya nasıl yani?
Ne oldu Zeytin?
Ne? Hı? Şimdi oldu. Hadi benim güzel pırpırım.
Hadi tekrar deneyelim.
Aa!
Ne?
Of ya! Nesi var bunun?
Kanattaki pervaneleri takmayı unutmuşuz.
He?
Tabii uçamaz. Hiç şansımız yok.
Bana bırak. Hemen alıp geri geleceğim.
Çabuk ol.
Akön Pokön muhteşem bir inişle şovunu tamamlıyor. Büyük bir alkış lütfen. Ve şimdi sıra yedi numaralı takımda.
Hı. Anne!
Zeytin, evden çıkacağım ben de anahtarlarını al.
Ha? Annem evde olmayacağını söylemişti. Anahtarlarımı neden almadım? Ya! Hı? <laughs> Çok şanslıyım, çok. Ay, ya saçmalık. Neden odamı daha önce toplamadım ki?
Sırada takım on bir var.
Nerede bu? Zeytin yetişemeyecek. O dağınıklıkta tek başına hiçbir şey bulamaz.
Ya şimdi ya hiç. İşte buradalar. Of.
Zeytin, sıramızı kaçırmak üzereyiz. Burada ne oldu?
Bana bırak demiştim.
Çok güzel ama asla zamanında yetişemeyeceğiz.
Merak etme, kaykayla çabucak yetişiriz. Eyvah, tekerlek. Ya niye daha önce tamir etmedim?
Yürürsek yetişemeyiz.
Hı? Hadi.
Hadi.
Ve son olarak büyük alkışlarınızla on beş numaralı takımı piste davet ediyorum sayın seyirciler. Limon ve Zeytin geliyor. Ha? Limon ve Zeytin.
Hı? Geliyorum.
Ha ha! Müthiş bir hamle limondan ve şov başladı sayın seyirciler. Zeytinden muhteşem hareketler. E ama ha e, o da ne?
Kandırdım.
Asıl uçak şovunu sabırsızlıkla bekliyorum.
Hı? Hı.
E, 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 Zeytin, son numaran harikaydı.
Sağ ol Akıncığım. Sen de çok iyiydin ha.
Hı. Hadi parkta oynayalım. Diğerlerine uçuş numaralarımızı gösteririz.
Hı.
Evet, hadi gidelim.
Hmm.
Hı.
Zeytin?
Hı.
Ben size sonra katılırım. Yapmam gereken bir şey daha var.
Hı.
Zeytin, odanı temi... Hı? Ee, sonunda. Bravo Zeytin.
Ha? Tabii ki anne. Ne sandın? Ha? Hmm. Hı. Ha. Ha ha. Ha?
Ne haber Zeytin?
Sıkıntıdan patlamak üzereyim. Herkes bir yere gitmiş, kimsecikler yok. Sen ne zaman dönüyorsun?
Efendim? Ay seni duyamıyorum. Zeytin. Alo.
Oo, sana iyi eğlenceler bakalım. Ben burada sıkıntıdan patlayayım. Oo. Of, of. Oh, yapacak hiçbir şey yok.
Oğlum, evi boyamaya geliyorlar. Her yeri boşaltıyoruz biliyorsun.
Hı?
Çatıdaki oyuncaklardan istediklerin varsa ayırsan iyi olur.
Hı? Ha, iyi, onları ayırayım.
Ah! Ah!
Ya of. <laughs> Oyuncak kutum. Bakalım. Bakalım. Me. Me, bu da gitsin. Ah, hey! Seni tanıyorum. Kral Ted. Ha. Hı. Hı. Ha. Ha.
Zeytin!
Ah!
Eski dostum.
Hey! Kral Ted ve Zeytin yeniden beraberler.
Hadi ne duruyoruz? Biraz turlayalım.
Çiz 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 çiz.
Ha?
Atla.
Kral Ted'in gücü adına! Hı? Ha! Tadilat! Hı? Kral Ted! Kral Ted! Kral Ted! Neredesin? <laughs> Ah, anne dur! Onu bana ver!
Ne oldu?
K- kutuya bakayım bir.
Hmm, oyuncaklarını ayırdığını sanıyordum.
Bu, bu da değil. Nerede, nerede bu? Amca o kutuya da bakayım. Kral Ted korkma, seni kurtaracağım. Hı? Yok bu değil. Ne ya? Hı? Hı. Ya hey! O Kral Ted'in tacı. Ya böyle bir tacı bir daha nereden bulacağım? Merhaba tatlı kuş. Ah! Ted'in bacağı sende ne arıyor? Hey tatlı kuş, ver bakayım onu bana. Heh, aferin sana. Oldu mu şimdi? Şimdi ne yapacağım? Kral Ted sen hiç merak etme. Eksik parçaları bulacağım. Gerekirse bütün mağazaları dolaşacağım. Bir yolunu bulacağım işte.
Aa, eski kralı bulmuşsun. Bak elimde ne var. Onu ilk aldığın zaman.
Bu Kral Ted mi? Ama nasıl herhangi bir peluş ayıya benziyor? Anne! Kral Ted'i ben yaptım.
Tabii ya. Ne zaman bir yerine bir şey olsa onu tekrar tekrar düzelttin.
Anne hatırlıyorum. Onu ben kral yapmıştım. Hı? Ha. Tamam, şimdi onu tekrar yapabilirim. Hı? Hı. Hı? Hı. Hı. Ha. <laughs> Hı? Hı?
Alo, Zeytin ne haber?
Selam Limon. Ne oldu?
Döndüm.
Ha? <laughs> Gittiğini unutmuşum. Vaktin nasıl geçtiğini fark etmedim bile.
E, sıkıntıdan patlıyorum demiştin ben de.
Kral Ted'le öyle güzel vakit geçiriyoruz ki. Ne sıkılması ya.
Aa, bu da kim?
Kral Ted'le tanış.
Aa, bakayım.
Hı?
Eyvah, kırdım. Özür dilerim Zeytin.
Endişelenme. Bana bırak Limon.
Aa.
Hı? Üf, yeni gibi oldu.
<laughs>